Yakala bir kafamı pis, tırnakta sanla kalamaz hiç. Alabora gibi rhyme'ım mis. İki duman çek ve sis. Çiz kafanda düşünceler. Geri gelir dostum sevişmeler. Yakalayamaz bizi çevirmeler. Boş alayı gevşekler. Kovalıyorlar peşindeler. Bana geliyorsan keşinle gel. Aksi DNC keşifteler. Trap'te her zaman zirvedeler. Bitmediler yavşaklar, bitmediler. Kitlediler, kendilerine kurşun istediler. Zirvede flow ve rhyme'lar. Kolumda Rolex'in parlar. Paralar çantada katlar. Ritimler kafanda patlar. Bak şu sokaklara gençliğim. Elimde sigarayla geçtiğim. 07'den bir piç miyim? Değil, ben bir hiçliyim.
Yürüyorum yavaştan, yavşaklık bu aralar yavaşta. Kaldırımda park eden araçlar hızlıymış harbiden, yavaşla. Kaçarsın polisten ama yakalar bizimkiler. Peşindeler, yakalarsak dişinde tel deşilmeden işindeler. Gel uzamak istersin düşünmeden ya ya. Endişelenme lan, bunlar bizimkiler. Kekele mekele ne diyor bu teneke, kelime kelime kime ne kime ne söylesi kim deme çakacağım keline. Sen de o dilinle hecele hecele susulan ibine. Sonunda geleceğiz evine, para veremem bir sefile. Geliyor lan denege denege ey. Denege denege geliyor lan denege denege ey. Denege denege geliyor lan denege denege ey. Denege denege geliyor lan denege denege ey. Bir soygun ya.
Cebine parayı kat kat.
Bir soygun ya.
Çantana balyayı kat kat.
Bir soygun ya.
Adamın kafasına mermi.
Bir soygun ya.
Kaçarken kovalamak yer mi? Paranoya paranoya, kafalar misomiya labora. Sanarsın birçoğu parabola, kaçarlar ama bak koşa koşa. 07'den aks bak bu, kafanıza sıkıyor kalkas bul. Ahmak dur patlat vur, ne bakıyorsunuz ulan taslak bu. Gençler sokakta belinde emanet vazgeçme.
Bak şimdi. Şu karşıdaki siyah köpeği görüyor musunuz? Şimdi bak şimdi nasıl saldıracak. Bak şimdi. <laughs> Şerefsiz ya. Ulan biz köpek arkadaşımız diyoruz. Arkadaşımız bize saldırıyor. Ulan bu hayvanlarda bile değişmiş ya. İnsanlar gibi olmuşlar. Arkadaş diyoruz, saldırıyorlar.
<laughs> Nasıl bekliyor şerefsiz ısırmak için? <laughs> Ulan. Tik tak. Bak güzel bir şey. Tik tak. Tik tak. Buradan geliyorsun, alıyorsun. Arabayı basıyorsun, gidiyorsun. Tik tak. Tik tak oluyor. Bak, bak, bak. Bak salağa bak, bak. Bak geri zekalıya bak, bak. Göz göre göre Duster'a vuruyordu ha. Bu da ayrı bir alık.